Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Yine bir besin zinciri sorumuz var. Bana besin zincirindeki sayıca artışların ve azalışların tabloda yüzdelik dilimlerini vermiş. Bu tarz sorularda pek çok değişken olduğu için kafanız karışabilir. Kafanızın karışmaması için rutinin nerede bozulduğuna dikkat edin arkadaşlar. Şöyle anlatmak istiyorum. Bakın bitki artış, çekirge sayısında azalma, çöl faresi sayısında artma, sonra artma artma şeklinde devam etmiş. Bu değişikliğin bozulduğu yer çöl faresi basamağı veya onun altındaki basamaklar olabilir. Dolayısıyla çöl faresi ile ilgili yapılan bir değişiklik olabilir mi diye o şık varsa eğer elimde o şıktan araştırmaya başlıyorum. B seçeneğinde çöl faresi sayısının artması verilmiş. Önce bunu test edeceğim. Çöl faresi sayısının artmış olması onunla beslenen tilki sayısında da artışa yol açar. Tilkiyle beslenen şahin sayısında da artışa yol açar. Bu kısım doğru. Diğer tarafa geçiyorum. Çöl faresi çekirgeyle beslendiği için çöl faresinin sayısının çok artması çekirge sayısında bir azalmaya sebep olur. Çekirgeler bitkiyle beslendiği için çekirge sayısının azalması otomatikman bitki sayısının artışına sebep olacaktır. Tam beklediğim değişiklik buydu. O yüzden doğru cevabın B seçeneğinde olduğunu söyleyebilirim. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?